Yine ben geldim. <laughs> Nerede bunlar? Aslı, Rüya. Aa.
Oh no!
Ee, burada yoklar. Aslı, Rüya. Kız neredesiniz? Aslı.
Aa, Cadı abla geldi Aslı.
<laughs> Yine ben geldim. Aslı, Rüya, babası nasılsınız?
Niye eve aldık ya?
Ne demek niye ev aldık?
Ya çıkar mısın evimizden?
Evet.
Ben size demiştim ama ben evinize bir daha geldiğim zaman beni evinize almazsanız sizi cezalandıracağım demiştim.
Çık, çık evimizden. Almış bulunduk işte ama git hadi.
Beni nasıl kovarsınız evden?
Ya bizi bir yere gönderemezsin sen, hadi git.
Hayır.
Gönderemez değil mi Aslı?
Evet.
Hadi git.
Aslı, Rüya, babası bak beni çok kızdırıyorsunuz.
Aha, hadi git.
Beni kızdırmayın.
Gel, gelin kızlar gelin.
Rüya, Aslı.
Gider misin buradan?
Evet.
Beni mi kovuyorsunuz?
Evet.
Git.
O zaman ben de sizi gönderiyorum.
Hadi gönder gönder.
<laughs>
Hadi gönder. Gönderemezsin. Biz şöyle yapalım.
Hokus pokus, abra kadabra, hepiniz kaybolun.
Bırak neyse. Evet. Dolap boş boş. Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Hepinizi gönderdim. Siz beni evden kovar mısınız? Ee, bunların anneleri nerede ya? Neyse dur, ben onu sihirle göndereceğim. Hokus pokus, anneleri de yok olsun. Püf. <laughs> Annelerini de kaybettim. Ben de burada rahatça oturayım. <laughs>
Nereye geldik biz?
Nereye geldik baba?
Ha? Aslı biz evdeydik Rüya.
Evet. Baba.
Kızım biz nereye geldik? Cadı bizi nereye gönderdi?
Baba.
Ya eve almadık yine bizi nereye gönderdi? Bir de çıkmaz sokak diyor kızım. Nereye gideceğiz biz? Annem nerede?
Bilmiyorum.
Gamze nerede?
Nerede?
Ay, ne oldu ya? En son evdeydim ben. Ne zaman geldim buraya? Aa, ne yapıyorsunuz orada siz?
Rüya gönderdi. Eve almadık yine gönderdi.
Bura nere? Kim gönderdi bizi buraya?
Cadı abla.
Cadı abla mı geldi yine?
Senin haberin yok mu?
Yo, ben evdeydim en son. Siz odadaydınız.
Ha, sen mutfaktaydın.
Bizi eve almazsan, almazsanız sizi başka bir yere ışınlayacakmış.
Ya Cadı abla mı geldi?
Evet.
E niye almadınız eve demişti zaten.
Ya ne bileyim ben de şaka yapıyordur diye düşündüm.
Ya niye şaka yapsın?
Yok dedim, git dedim, kapıdan geri gönderdim ya.
Ya cadılar şaka mı yapar Aslı? Niye demedin babana?
Aslı kedi.
Aa, cadının kedisi mi? Gel bakayım. Ay kaçtı.
Ya bu abi küçük de.
Aa. Ya nereye geldik biz Mustafa?
Başka bir şey.
Şuradan gidelim. E burada da çıkmaz sokak yazıyor.
Ya evet, nereye gideceğiz biz? Nasıl gideceğiz biz ya? Acaba şaka mı o çıkmaz sokak?
O ses ne ya? Ses geliyor, bir dakika. O ne ya? Mustafa!
Aslı, Mustafa aslan geliyor.
Aslan geliyor.
Nereye gönderdi bizi?
Ya orada aslan kapalı. Buraya çıkmaz sokak.
E, nereye gideceğiz biz?
Çıkmaz sokak bence yanlıştır. Kesin bilerek yapmıştır onu.
Ama çıkmaz sokak diyor. Baksana biz nereye gideceğiz?
İyi de nereye gideceğiz? Orada aslan var.
E buralar hep kilitli. Ne, nereye gireceğiz biz? Kaçacak. Aslı kaç şimdi yakalayacak bizi aslan.
Annen konuşamadı da aslan.
Ay çok korktum ben şu anda.
Ya sen niye geldin ki bizim peşimize?
Ya ben de geldim. Gönderdi beni, haberim bile yok.
Bari telefonla, telefon da yok üstümüzde.
Ay evet anneciğim koş geliyor anneciğim.
Biz ne ara giydik?
Cadı ablayı herhalde giydirmiş yine ya.
Gene giydirdi o bize ya.
Sağ olsun çok düşünceli.
Şuradan bir yerden bir şey çıksa, oradan bir şey gelse ne yapacağız, aralarında kalacağız.
Bilmiyorum anneciğim.
Anne benim çıkandı.
Ya bak oradan da büyük köpek var bir tane.
Evet kız.
Ama kediye gidiyor bak.
Köpek mi var? Ay gözükmüyor ki oradan. Hadi hadi. Aslan nereye gitmiş?
O tarafa doğru gidelim ama.
Aslan yok.
Anne.
Aslan nereye gitti?
Nereye gitti? Az önce buradaydı.
Anne. Nerede anne ya? Anne.
Anneciğim. Yok annem o bir şey değil.
Gamze ne yapacağız? Nereye gideceğiz biz?
Mustafa burada yılan mı var?
Aa,
Ya burada da dev yılan var. Ne yapacağız biz kızım?
duman çıkıyor. Acaba cadının evi mi?
Cadının evi mi? Aslı cadının evi mi orası? Bizi oraya mı getirdi?
Anne bir aslan geliyor, bir yan, bir yılan geliyor ya pat diye oradan önümüzden bir şey çıksa.
Annem bilmiyorum ki nereye gönderdiğini de bilmiyorum.
Kızım nasıl korkuyorsun, gülüyorsun ya.
Hiç kimse, köpekler avlıyor. Durun.
Bence bu önce cadının evi.
Anne köpekler
Bizi evine
Mustafa bilmiyorum.
olmasın?
sürüklüyor.
Ya burası ne değişik bir yer. Şuraya baksana.
Geçen gittiğimiz zaman mahzenine mi götürmüştü bizi?
Evet, ora bura mı yoksa?
Bilmiyorum.
Buranın altında mıydı? Nasıl bir yer burası? Biz nereye geldik böyle Rüya?
Anne kesin insanlara ışınlıyordu.
Bence biz tersimize arkaya geri dönelim.
Öyle mi?
Evet evet gelin.
Bence şurada yol vardır. Gel bir de bakalım buraya.
Anne.
Dur anneciğim. Mustafa burada da zürafa var.
Bence biz çıkmaza düştük.
Ya bu nasıl bir yer?
Bence gidelim.
Anne.
Aslı.
Gel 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 bence gidelim gidelim koşalım.
Kızım.
Anne
Koşalım koşalım.
Ya biz...
dediğin gibi oldu.
Ya biz ne değişik bir yere geldik.
Koş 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 koş.
Yürü anneciğim koş.
Ya nereye geldik biz anlamadım ki.
E burada yılan vardı az önce. Hadi karşımıza çıkarsa.
Aslan da vardı.
Ama aslan gitmişti az önce.
Dur ben bakayım bir tane önce.
Anne.
Yılan da mı gitti yoksa Aslı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
E nereye gönderiyor bizim karşımıza çıkarıyor da geri nereye gidiyor?
Yılanın kulübesi mi acaba?
Aa, içine mi girdi acaba? Neyse neyse hadi uyandırmadan gidelim, yürüyün çocuklar.
Bence gidelim gidelim. Orada köpek gidiyor karşıdan.
Köpek mi var orada da?
Anne galiba
Allah.
Kuyruğunda, köpeğin kuyruğunda bir şey var.
cadının.
Kuyruğunda bir şey mi var?
Evet.
Nasıl yani ya?
Ne bileyim ben bir şey tutmuş gibi. Yengeç mi?
Fare falan mı ısırdı? Yen- yengeç ne arasın burada?
Ne bileyim ben. Allah Allah.
Hadi yürüyün anneciğim, koş kızım.
Anne o kediyle köpek cadının olmasın?
Ya buradaki duvarlar falan da çok farklı.
Bilmiyorum anneciğim.
Her yer farklı. Bu nasıl bir yer? Nasıl bir, nasıl bir yer bu?
Şu ağaçlara falan bak. Burası kesin cadının mekanı Mustafa, baksana.
Evet evet bence de.
Hiç kimse yok.
Cadıların ya da.
Ya da cadıların. Hadi gidelim hemen buradan, çıkmamız lazım.
Ya nereye çıkıyor?
Ya biz eve nasıl gideceğiz peki?
Çıkmaz sokak.
Ha. Bir yolunu bulacağız bence, buradan çıkalım da.
Hadi anneciğim yürü kızım. Hav hav var annem evet.
Cadıyı mı arasak?
Na telefonum yok dedi.
Telefon yok.
Ha.
Of.
Telefon şeyin içinde kalmıştı bak. Ya of ya.
Ya bilemedim ki biz ne yapsak ya.
Ya hadi gidelim artık hadi.
Ya Mustafa.
Ses geliyor.
Kahkaha, cadı kahkahası.
Ya bak ben sana dedim.
Ya izliyor bir de bizi.
Kesin o duman çıkan yer onun evi kesin.
Cadı abla bak bizi izliyorsan geri eve gönder bizi. Niye bizi buraya gönderdin?
Bak gülüyor yine.
Hala gülüyor Aslı. Ya şuna bak bak.
Ya bizim araba burada.
Çıkmaz sokağa.
Araba burada.
Aa. Ya arabayı da mı gönderdi ya?
Anahtar. Üstünde mi acaba?
Cadı abla arabayı da göndermişsin bizi de. Niye gönderiyorsun o zaman bizi evimizden?
Arabaya nasıl ulaşacağız biz orada? Aslanlar var.
Evet arabanın yanında baksana Mustafa, aslanlar oraya gitmişler.
Arabayı nasıl alacağız biz oradan?
Ya bizimle resmen oyun oynuyor bu cadı. Aslı ne yapacağız biz anneciğim?
Şu tarafa gidelim bence biraz. Sen oradan gelmiştin. Orada bir şey var mıydı?
Yok ben anlayamadım ki zaten nereden geldiğimi. Rüya gel bakayım anneciğim.
Oralarda da bir şey olmasın?
Arabayı nasıl getirdik ki ya?
Göndermiş de şöyle bir yapıyor gidiyor işte her şey.
Anne yoksa bizi tek tek mi gönderdi? İlk önce arabayı sonra bizi sonra
Anneciğim sizi bir göndermiş.
Kızım az önce araba yoktu ki orada.
Beni tek göndermiş.
Bizden sonra gönderdi anneni, annenden sonra da arabayı gönderdi.
Of.
De ne yapacağız yani ben bilmiyorum şimdi.
Ya biz nasıl bineceğiz arabamıza da gideceğiz ya?
Arabayla mı gitsek yoksa ancak
Mustafa bu ağaç sihirli ağaca benziyor. Acaba ben şöyle yapsam gider misiniz?
dokunsak gider miyiz acaba?
Deneyelim mi?
Dokunalım mı?
Ağaca mı dokunacaksınız?
Ben dokunacağız, sen böyle yapacaksın.
Hadi siz ağaca dokunun o zaman Aslı Rüya hadi.
Gel gel.
Geç kızım sen de.
Sen de dokun kızım.
Deniyorum tamam mı? Bir, iki, üç. Aa gittiler. Ee, ben nasıl gideceğim? Arabayı nasıl göndereceğim? Oh, Neyse arabayı Cadı abla arabamızı gönder tamam mı? Ben de gidiyorum hadi. Bir, iki, üç. Ee, ben çok sıkıldım ya. Aa, Aslı ve Rüya'nın anneleri bana sesleniyor. Hiç de çağıramam sizi eve. Siz beni eve kabul etmezseniz ben de sizi oraya gönderirim. Aman üf iyi iyi geri getiriyorum. Cadı abla bizi eve geri getir deyip duruyorsunuz. Hokus pokus. Abra kadabra.
Geldik eve. Aa, geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş olmadı. Bizi nereye gönderdin?
<laughs> Ben size demiştim.
Çıkmaz sokak. Senin şatonun olduğu yerde.
Evet.
Duman çıkıyor orada.
Evet o ev benim evim işte, alt katında mahzen vardı ya.
Yani geçen gönderdiğin yerde mi oraydı?
Orası benim evimdi.
Baba motormu?
Evet.
Kızım giydirmiş çıkartmış.
Kızım montlarınızı giydirdim, gelirken de geri çıkardım.
Aslı montu boş ver annen.
Aa, annenizi unuttum.
Nasıl unutursun, çabuk getir.
Ay ay durun ben gideyim, annenizi de geri çağırayım. Hokus pokus. Aslı ve Rüya'nın annesi gelsin. Püf. Ben de gidiyorum, hadi görüşürüz.
Gamze nerede?
Nerede kayboldu?
Cadı kayboldu Aslı. Annen nerede?
Anne? Nerede?
Onu göndermedim acaba? Odalara bakalım bir tane ya.
İçeriye İlk önce.
Aa, bu cadı beni nereye gönderdi ya? Aslı'yla Rüya geldi mi acaba ya?
Dışarıdan sesler geliyor.
Mustafa.
Anne!
Aa, sizi eve göndermiş.
Ya seni nereye gönderdi ya?
Anne?
Beni niye dışarıya gönderdi ya?
Ne bileyim, seni hiç sevmiyor ya. Bizi seviyor herhalde de sana biraz daha olsun.
Ya Allah Allah. Sizi evin içine göndermiş, beni dışarıya göndermiş.
Evet, bizi tam buraya gönderdi.
Şuna bak yaramaz cadı. Hadi içeriye geçin anneciğim ya.
Hadi geçelim kızlar.
Ya bir daha bu cadı geldiği zaman alın, bakar mısınız?
Aldık zaten içeri. Hop diyor, damlıyor. Zil mi çalıyor?
Sizi gönderiyor, beni arkanıza gönderiyor.
Kapıya zile mi basıyor sanki?
Üf evet ya. Rüya o elindekiler ne anneciğim? Cadı tırnaklarını da Rüya'ya bırakmış. Şuna bak ya. Oh no. At. Rüya at onları, gel de atalım kızım, yürü. Ay vermiyor yaramaz kız ya. At Mustafa at hadi.
Şuraya koyalım atarız tamam.
Tamam.
Tamam hadi anneciğim ya. Bir daha cadı geldiği zaman alın tamam mı eve? Bak hepimizi gönderiyor sonra ne yapalım?
Arkadaşımız olsun. Neyse ben uyumaya devam edeyim.
<laughs> İyi hadi neyse.
Ben de.